Evet, herkese merhaba. Bugün e, MitraClip işleminden bahsetmek istiyorum. MitraClip işlemini biz e, ciddi mitral yetersizliği olan e, ve ameliyat riski özellikle yüksek olan hasta grubuna yapıyoruz. E, anjiyo yöntemiyle yapıyoruz. Yani kasıktan girerekten kalbin sağından soluna özel kateterlerle geçiyoruz. Ardından e, bunun e, kendine ait özel bir malzemesi var. Bunu ilerleterekten e, uygun yere geldikten sonra mandallama işlemi, yani MitraClip işlemi yapıp işlemi bitiriyoruz. Çoğunlukla hastalar iki veya üç gün hastanede kalıyor. İşlem sonrası hastaların belirgin bir şekilde nefes darlığı, akciğerde su toplama gibi şikayetlerinin gerilediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Varfarin tarzı ciddi kanamaya sebep olabilen kan sulandırıcı ilaçlara ihtiyaç duymaması, normal kan sulandırıcı ilaçlarla bu hastaları takip edebiliyoruz.